Merhaba sevgili astroloji dostları, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aylık burç yorumlarımıza devam ediyoruz ve bu kez sırada terazi ve yükselen terazi var. Bakalım Eylül 2025 sana neler getiriyor?
Hoş bulduk. Valla elimizdeki verilere göre terazi için bayağı hareketli bir ay. Şimdiden söyleyeyim.
Oo, öyle mi? Neler oluyor gökyüzünde?
Şöyle ki Satürn geri dönüyor, Uranüs bir duruyor, üstüne bir de iki tane tutulma var. Yani Eylül gündemi epey yoğun.
Vay canına. O zaman hemen başlayalım. Bu sohbetimizde Eylül'ün bu yoğun enerjileri senin için aşk, kariyer, para ve sağlıkta ne ifade ediyor ona bakalım.
Tamamdır. Amacımız bu ay ne beklemeli, nelere dikkat etmeli, fırsatlar nerede, bunları anlamana yardımcı olmak.
Harika. İlk durak 1 Eylül o zaman. Satürn dönüyor dedin.
Aynen, Satürn kısa bir koç ziyaretinden sonra tekrar Balık burcuna, yani senin 6. evine geri dönüyor. Şubat 2026'ya kadar da orada.
Altıncı ev, yani günlük işler, sağlık, rutinler, o alanlar.
Evet, tam orası. Mart 2023'ten beri gündemde olan o sorumluluklar, sağlık alışkanlıkları, iş düzeni gibi konular tekrar masaya geliyor. Yarım kalan işleri tamamlama zamanı.
Yani bir nevi nerede kalmıştık diyor Satürn. Peki ya hemen arkasından gelen tutulma 7 Eylül'de, o da mı 6. evde?
Evet, o da Balık burcunda tam bir ay tutulması. Bu işte o 6. ev konularında bir zirve, bir bitiş ya da önemli bir farkındalık getirebilir.
Bitiş deyince biraz endişe verici geliyor kulağa ama.
Ama dur, iyi haber şu, bu tutulma kariyer evindeki Jüpiter'le çok tatlı bir açı yapıyor. Yani işle ilgili bir sonlanma bile aslında kariyerinde daha iyi bir kapı açabilir. Ya da bir proje biter, takdir görürsün. Sağlıkla ilgili de güzel sonuçlar olabilir.
O Jüpiter desteği varsa tamam o zaman. Peki ya Uranüs, o ne yapıyordu?
O da 6 Eylül'de İkizler'de, yani senin 9. evinde geri gitmeye başlıyor. 9. ev neydi? Seyahat, eğitim, yurt dışı, inançlar.
Anladım. Orada ani gelişmeler, fikir değişiklikleri mi beklemeliyiz?
Aynen. Beklenmedik bir seyahat fırsatı çıkabilir ya da dünya görüşünü sarsan bir bilgiyle karşılaşabilirsin. Ama geri hareket olduğu için bu daha çok içsel bir sorgulama, planları gözden geçirme dönemi. Asıl eylem sonra.
Tamam, içsel hazırlık yani.
Peki ayın ikinci yarısı, orada da var mı hareket?
Olmaz mı? 18 Eylül'de Merkür senin burcuna, teraziye geçiyor.
Süper. İletişim zamanı.
Kesinlikle. Zihnin açılıyor, kendini daha rahat ifade ediyorsun, fikirler uçuşuyor, anlaşmalar yapılıyor, İletişim trafiği artar.
Harika. Ama hemen ertesi gün 19'unda yönetici gezegenimiz Venüs Başak'a geçiyor. O da bizim 12. evimiz.
Evet, işte orası biraz daha farklı.
12. ev daha içe dönük, ruhsal, gizli kalmış konuların alanı. Yani Venüs oradayken biraz daha kendi halimizde mi olacağız?
Olabilir, yaratıcılık artabilir. Mesela yazmak, çizmek için harika. Yalnız kalıp projelerine odaklanmak isteyebilirsin. Maneviyat, meditasyon önem kazanabilir.
Belki gizli bir şeyler de olabilir mi? Aşk ya da başka konular.
Potansiyeli var ya da mevcut ilişkide bazı şeyleri kendine saklama eğilimi diyelim. Fedakarlıklar, perde arkası işler de olabilir.
Ve bu enerji ayın ikinci tutulmasıyla zirve yapıyor sanırım. 21 Eylül Başak'ta Güneş tutulması yine 12. evde.
Aynen öyle. Bu bir yeni ay güneş tutulması. Yani yeni bir başlangıç. Ama 12. evde olduğu için bu ruhsal bir yenilenme, bilinçaltını temizleme, sezgileri dinleme gibi daha içsel bir başlangıç.
Kendine zarar veren alışkanlıkları bırakmak için falan iyi bir zaman mı yani?
Müthiş bir zaman. Terapiye başlamak, affetmek, bırakmak. Sezgilerin çok güçlü olabilir, rüyalar anlam kazanabilir. Belki bazı yüzleşmeler getirir. Sanki evren diyor ki, bak bu yükü bırakman lazım artık. Ama bu karmik bir döngüyü kapatıp daha sağlıklı başlamak için bir tetikleyici.
Anlıyorum. Bayağı derin etkiler var gerçekten. Peki son olarak Mars. O ne yapıyor?
O da 22 Eylül'de Akrep Burcu'na, yani senin ikinci evine geçiyor.
Para evi.
Ta kendisi. Odak tamamen para, maddi kaynaklar, bütçe, kendine verdiğin değere kayıyor. Gelirini arttırmak için hırslanabilirsin.
Ama dikkatli olmak lazım herhalde. Mars Akrep'te biraz harcatabilir de.
Kesinlikle. Ani harcamalara dikkat. Bütçeni iyi yap. Değerli eşyalarına da ekstra özen göster belki.
Harika bir tur oldu. Yani özetle Eylül terazi için hem günlük hayatını, işini, sağlığını 6. ev hem de ruhsal dünyasını, bilinçaltını 12. evi yeniden yapılandırma ayı.
Aynen öyle. Bir denge kurma ayı.
Peki son olarak aşk, kariyer, para, sağlık için kısa ipuçları alabilir miyiz?
Tabii ki. Aşkta Satürn'ün 7. evden çıkmasıyla rahatlama var, daha az baskı, kariyerde Jüpiter desteği sürüyor, 6. evdeki tutulmayla işle ilgili güzel bir dönüm noktası olabilir. Takdir, tamamlanma, para konusunda Mars'la odak artıyor, bütçe önemli, ani masraflara dikkat. Sağlık ise ayın yıldızı. Hem fiziksel rutinlere hem de ruhsal dinlenmeye çok önem ver.
Denge şart diyorsun yani.
Kesinlikle. İki alanı da ihmal etme.
Çok teşekkürler. O zaman sevgili terazi, sana kapanışta bir düşünce bırakalım. Bu ay kendine şunu sor. Hayatımın o görünmeyen ruhsal tarafındaki hangi bitiş veya başlangıç şu anki günlük yaşantımı daha anlamlı ve sağlıklı kılabilir?
Umarız bu sohbet yoluna ışık tutmuştur. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma.
Ve tabii bu videoyu beğendiysen beğen butonuna da basarsan çok seviniriz. Aylık yorumları kaçırma.
Bir sonraki yorumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.